Evet, projemiz bittiğinde bu şekilde olacak arkadaşlar. Zımba yazacağım. Geçiyor. Pano yazıyorum. Geçiyor. Elma yazdım. Geçti. Pasa bastım. Geçti mesela. Puanınız 25. Başlata bastım. Tekrardan başladı. Bugün sizlerle beraber C Sharp'ta oyun benzeri bir şey yapacağız. Oyunumuzun mantığı şu olacak. Bir kelime, daha önceden girdiğimiz kelimelerden bir tanesini seçecek rastgele olarak. Daha sonra bu seçilen kelimenin harflerinin yerini karıştıracak ve gerçek kelimeyi biz aşağıya gireceğiz. Doğru olanını kontrol ete basacağız. Eğer ikisi birbirine eşitse bu da tamam anlamına geliyor. Yani puan kazandıracak bize. Ve 30 saniye gibi bir süre içerisinde maksimum puanı toplamaya çalışacağız. Şuradan bir timer ekliyorum. Burada görmüş olduğunuz form tasarımını önceden yaptım. Vakit kaybettirmemesi için çok kısa değineyim. Şuradan buton ekledim. Butonun özelliklerini belirledim. Daha sonra bir adet label ekledim. Şöyle. Daha doğrusu iki adet ekledim. Birisi kalan saniye göstermek için. Diğeri de çıkacak olan metin kelime için. Ve son olarak bir de text box ekledim ki buraya biz kelimeyi yazabilelim. Şimdi bir kontrol ete form load'a basalım. Form load öncelikle ne yapacağız biz? Bir fonksiyonumuzu yazalım da bu kelimeleri nasıl karıştıracağız? Public void karıştır olsun fonksiyonumuzun adı. Şimdi buraya karıştırmak için öncelikle bizim bir metin listemizin olması gerekiyor. İçine kelimeleri koyabileceğimiz. Ben bunu hızlıca doldurayım. Baştan bir string dizi oluşturuyoruz. String kelimeler eşittir. Buraya yazıyorum ben hızlıca. Bu kadar yeterli. Şimdi bizim bir seçilen kelime diye bir string oluşturmamız gerekiyor ve bu string'e her yerden erişebilmemiz lazım. O yüzden şu form load yazan kısmın yukarısına gelip string, küçük s kullanıyorum. String seçilen diye bir string metin oluşturuyorum. Herhangi bir atama yapmıyorum. Şimdi buraya geldiğimde bu kelimeler listesi, kelimeler dizisinden rastgele bir eleman seçeceğiz. Bunun için random'u kullanacağız. Random şeyini tanımlıyorum. Random rnd eşittir new random.
Hatta bunu alıyorum. Ctrl X, Ctrl V yukarıya koydum. Çünkü daha sonrasında biz random kullanacağız kelimelerin yerli harflerini değiştirmek için. Şimdi seçilen eşittir kelimelerin içindeki hangi elemanı seçeceğiz? Buraya bir sayı yapacağız. Bu sayı random, rastgele olacak. Rnd.next diyorum. Kaçtan başlayacak? Sıfırdan başlayacak. Nereye kadar? Kelimelerin uzunluğuna kadar. Yani kelimeler nokta length diyeceğiz burada. Bu normalde böyle kullanın. Yani belki alışık olmadığınız bir kullanımdır. Int işte rastgele eşittir. Bunu alırsınız. Rnd.next'i genelde şöyle yaparlar işte. Alırlar, buraya koyarlar. Daha sonra bunun içerisine yazarlar. Ama gerek yok kodu uzatmaya. Böyle yapsanız da yeterli olacaktır. Tamamdır. Bir de burada şöyle bir güzellik yapalım. Bu kelimeler şurada görmüş olduğunuz gibi upper string denir buna. Yani büyük harflerle yazılsın. Şuna da nokta to upper diyorum. Bunu dediğimde burada elma küçük harfle yazılmasına rağmen büyük harfle yazılmış hali olacak. Biz aynı şekilde buradan girdiğimiz verileri de büyük harfle yazmış olacağız. Göze daha hoş gözüksün. Şimdi sıra geldi karışık kelimeyi şey yapmaya, bir liste oluşturmaya. Kelimenin harflerini bir listeye alacağız. Burada dizi kullanmıyoruz. Bunun sebebi gelecek olan boyut belli değil. Yani 3 harfli bir kelime de olabilir, 10 harfli de olabilir, 5 harfli de olabilir. Yani her seferinde ben buraya işte string dizi harfler eşittir new string 10 işte 5 diye falan yapmama gerek yok. O yüzden direkt list oluşturuyorum. List buraya hangi türde veri yapacaksak onu yazıyoruz. Adı ne olacak? Harfler olsun. Eşittir new list string. Bu şekilde tanımlamamızı da yaptık. Şimdi ben buraya bir for döngüsü oluşturacağım. Şöyle tab'a basıyorum. Geldi. Neye kadar olacak? Sıfırdan başlayıp seçilen nokta length. Yani seçilenin uzunluğu kadar bu for döngümüz bizim devam etsin. Şimdi burada bir A ve B diye iki tane farklı değişken oluşturacağım. Integer. Bunlar rastgele sayılar olacak ve mesela A ilk kelime, B ise pardon, A ilk harf, seçeceğimiz harf, B ise hangi harfle değişecekse o harf olacak. O harfin indeksi olacak. Int A eşittir rnd.next. Hatta direkt şunu kopyaladım.
Eşittir rnd.next. Kelimeler nokta length değil de bu seçilen nokta length olacak. Seçilen kelimemizin uzunluğu ve int b diyorum. Bu da seçilen nokta length. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. A'sı kelimeler, bir dakika, harfler nokta, baştan bir şey oluşturalım. String. Bu da bizim geçici karakterimiz olacak. O harf iki tane dizideki elemanı değiştirmek istediğimiz zaman bizim bir tane geçici bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bunun sebebini açıklayacağım. Geçici eşittir harfler nokta, daha doğrusu harflerin A'sı. Harflerin A'sı artık harflerin B'sine eşit olsun. Harflerin B'si de geçici olsun. Şimdi burada bunu yapmamızın sebebi şu geçiciyi kullanmamızın nedeni. Ben harfler A eşittir harfler B, harfler B eşittir harfler A yaparsam şu yukarıda harfler A'yı harfler B'ye eşitlediğim için artık A'nın eski değeri değil B'nin atadığımız yeni değer gelecek. Bu yüzden iki karakter de birbirleriyle değişemeyecek. Yani biz oradaki harfi kaybetmiş oluyoruz. O işlem, şu geçici işlemi yapmazsak. Yani böyle ne oldu? Baştan geçiciye harflerin A'sını atadım. Artık harfler A cepte. Ben bu harfler A'yı değiştirsem de problem değil benim için. Geçici çünkü. Harfler B eşittir geçici yaptım. Şimdi bu işlemi sadece bir kere de yapabiliriz. Fakat şöyle çok güzel bir şey yapalım. Bir tane daha bir while döngüsü oluşturalım. Baştan bir şey yapayım. Int tekrar olsun bu da. Yine rnd.length. Bu hiç önemli değil kaça kadar uzun olacağı. İsterseniz yani 20 deyin, 50 deyin, hiç önemli değil. En az bir 5 kere ya da 3 kere işte karıştırma işlemini gerçekleştirsin. Sonra ben buraya diyorum ki int j eşittir 0.
Yok, direkt for döngüsü yapalım. For j eşittir 0 olacak. J küçüktür tekrar sayısı iken bu işlemimizi devam ettirecek. Yani bu kadar kez harfleri değiştirecek. Böyle bir sistem yaptık, mantık yaptık. Artık harfler değişti, karıştı. Bizim bunları son hal olarak bir metin atamamız gerekiyor. String son hal diye bir şey oluşturalım, değişken. Son hal. Bu böyle boş şu anda. Şimdi burada da harfleri sırasıyla alacağım ben son kısımdan ve son hale ekleme işlemi yapacağım. Son hal artı eşittir şeklinde kullanacağım. Bunun için de bir döngü kullanacağız ama for each'i kullanmamız yeterli olacaktır. Yani for döngüsünü direkt kullanabilirsiniz. For each de kullanabilirsiniz. Şöyle tekrardan for each yazayım. Tab'a bastım iki kez. Var item diyor. Bunu değiştirmemize gerek yok. Bu değişken gibi bir isim olacak. In collection, nereden biz bu tek tek harfleri alacağız? Harfler listesinden. Ben buraya geliyorum. Son hal artı eşittir item yazıyorum. Artık karışık bir şekilde harfler son hal isimli değişkene eşitlendi. Ve bunu biz geleceğiz. Burada label 1'de göstereceğiz. Label 1.text eşittir son hal. Şimdi bu çalıştırdığımızda herhangi bir şey olmayacak. Çünkü biz bu karıştır fonksiyonunu çağırmadık. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Şu pas şeyine geliyorum. Zaten pasta karıştır demek ya, tekrar, yani tekrardan karıştıracağız ya. Her şu pasa basışımda tekrardan karıştırsın. Bastım. Niye böyle oldu? Out of range diyor. Harflerin A'sı. Pardon. Burada şöyle bir problem oldu. Biz bu harflere herhangi bir şey atamadık ki. Yani şu an harflerde seçilen kelimemiz yok bizim. Bu seçilen kelimeyi de harfler listesine eklememiz gerekiyor. Onu unuttum. Onu da hemen yine for each ile yapalım. For each harf nerede olacak bu? Seçilen kelimede olacak bu sefer. Harfler nokta add item. Şimdi hata vermemesi gerekiyor. Item nokta toString diyelim.
Tamamdır. Şu var, biz bunu string de yapabiliriz. Yani ne olacağını biliyoruz. Dizimizdeki elemanın ne olacağını bilmiyorsak bunu var olarak bırakabiliriz. Var olarak kalsın bu. F5'e bastım. Pas diyorum. Bakın gördüğünüz gibi kelime değişti. Ne oldu bu? Bilgisayarın karıştırılmış hali. İşte makasın zımba. Gördüğünüz gibi karışıyor. Şimdi burada şöyle bir kontrol ekleyelim. Yani milyonda bir de olsa bu kelime şey olabilir. Karıştırılmış son hal bizim seçtiğimiz kelime eşit olabilir. Yani elma elma olarak bizim karşımıza çıkabilir. Oraya hemen şöyle ufak bir if ekleyelim. Diyelim ki eğer bizim seçilen kelimemiz son hale eşitse sen gel bunu bir daha karıştır. Ha değilse o zaman da gel bunu label 1 text'ine ata. Şimdilik işlem oldu. Buradan şeyi ayarlayabilirsem çok güzel olacak. Tamamen hep ortada durması için. Bunu ayarlayabiliyor muyum bakalım bir. Text align olmuyor mu? Olmuyor sanırım. Çok büyük bir problem değil. Kalsın böyle. Şimdi kontrol et butonuma bastığımda ne olması gerekiyor? Bizim kontrol et butonuna bastığımızda textbox 1'deki textimizle, yani buraya yazdığımız yazıyla şuradaki pardon seçilen kelimenin eşit olması gerekiyor. Ben oraya da geliyorum. If diyorum. Seçilen eşit eşit textbox 1 nokta text ise. Fakat burada şöyle bir kontrol, şöyle bir işlem yapacağız. Upper diyeceğiz buna. To upper, yani az önce de biz hepsini büyük harf kullandık ya. O yüzden burada da tekrar büyük harfle yapmamız gerekiyor. Yoksa hata verecektir. Seçilen eşit mi? Textbox 1 text'e. Ha burada da puan diye bir tane daha değişken oluşturalım. Label 3. Şu anda puanımız kaç bizim? 0. Eğer bunlar eşitse puan, bir dakika, puanı oluşturmadık. Onu yukarıda hemen oluşturalım. Şu seçilenin alt üstünde int puan eşittir 0.
Eğer eşitse puan artı eşittir 5 olsun ya da 10 puan artsın ve label 3'tü o son eklediğimiz nokta text eşittir puan olsun. Şimdi böyle yaparsam hata veriyor. Neden? Int to string diyor. Siz buraya nokta to string de yazabilirsiniz. Ya da şunu sileyim. Artı şu tırnak işaretini eklerseniz bunu string olarak algılayacaktır. Else değilse de bizden puandan eksi eşittir 7 puan kırsın. Pratik olması için hatta şunu şöyle sona koyayım. Puanımızı bize yazdırsın en son. Deneyelim hemen, test edelim. Pas dedik. Bu mabız yazan zımbaydı bunun gerçeği. Kontrol ettim. 10 puan verdi. Mesela zımab yazsam 7 puanımı eksiltti benim. Şimdi ne yapacağız? Biz bu işlemi yaptıktan sonra tekrardan karıştıracağız bir de. Karıştırıyoruz. Sonra text box'ımızı temizliyoruz. Text box'ı temizledik. Bu böyle devam edecek. Ve şu pas butonuna bastığımda da benim 5 puanımı götürsün. Hem karıştırsın hem de 5 puanımı götürsün. Puan eksi eşittir 5. Hemen test edelim. Bu arada ilk başta formun load'unda da, yani ilk açılışta da bizim karıştırma işlemini yapmamız gerekiyor. Karıştıra bastım. Bakın direkt karıştırdı. Bu TMRO neydi? Vallahi şimdi armut. Armut'u bastım. Kontrol ettim. Silindi burası. Bakın bu bilgisayar yazıyor. Mesela bilgisayar yazdım. Yanlış oldu. Değiştirdi. Televizyon. Kontrol ettim, doğru. Şimdi buna pas dedim. Pas deyince puanımı azaltmadı. Neden azaltmadı? Pasa bastığımda puan eksi eşittir 5. Burada bir problem var. Bu problemi nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Kontrol ete pasa bastığımızda biz label text'ini eşitlemedik. Yani puanımız azalıyor. Fakat bizim görebileceğimiz şekilde karşımıza çıkmıyor. Şu an pasa bastığımda Hala gözükmüyor. Niye ya? Ha, textbox 1.text dedim. Yanlış şeyi kopyaladık. Label 3.text eşittir yapacaktık. Tamam, oldu. Kalem mesela bu. Kontrol ettik. Pasa bastık. Azalıyor 5 puan 5 puan. Tamamdır. Yanlış yaparsak 7 puan. Şimdi son kısım. Bu sayacı şey yapmak. Geriye doğru saydırmak. Form açılır açılmaz biz bu timer'ımızı başlatacağız. Ya da şuradan enabled'ı direkt true yapalım. Şu interval 1000 olacak. 1000 demek yani 1000 milisaniye 1 saniye eşittir. Bize 30 saniye geriye geriye saydıracağız ya. Biner biner. Yani 1 saniye 1 saniye olması için bunu 1000 yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi timer geliyorum. Int sayaç eşittir 10 olsun şimdi görelim diye. If sayaç büyüktür 1 ise ya da büyük eşit 0 ise diyelim. Daha mantıklı olur. Sayacımız azalsın bizim. Eksi eksi yapalım. Ve label 2 bizim sayacımızı tutan text'i. Text eşittir sayaç artı, bakayım. Label 2 mi bu? Tam label 2. Bu geriye doğru sayacak. Hemen bir test edelim. 10, 9, 8 diye gidiyor. Tamam. Şu da 10 olsun. Eğer sayaç sıfırsa, else, yani artık sıfırlanıyorsa baştan bir sayacı durduracağız. Timer 1.enable eşittir false diyoruz. Sonra message box nokta show şurası başlık olacak. İşte oyun puanınız artı puan bize gösterecek. Deneyelim. Bilgisayar, kalem, bir tane pasa bastım. Şöyle bastım.
Oyun diye karşıma çıktı. Ha, puanın 8'i yanlış yerde gösterdim. O ikisinin yerini değiştireceğim, pardon. Bu arada bu eksi 1 olarak kaldı. Bunu nasıl halledebiliriz? Ha, büyük eşittir 0 değil de büyüktür 0 diyeceğiz. Yanlış söyledim. Sıfırdan büyükse azaltacak. Şu ikisinin yerini değiştiriyoruz. Oyun. Tamam, şimdi olacaktır. Ve sonrasında biz tamama bastığımızda tekrardan yeni oyunu başlatsın. Onu da bir butonla halledelim. Başla butonu koyalım şuraya. Tekrardan başlaması için. Şuraya başla diyorum. Başlaya bastığımda ne olacak? Öncelikle bizim sayacımızı tekrardan 10 saniye eşitleyecek. Daha sonra karıştırma işlemini gerçekleştirecek. Sonra ne yapacak? Başka timer 1'i aktif edecek. Timer 1.enable eşittir true olacak. Puanımız da 0 olacak. Puan eşittir 0. Son olarak textbox 1.text'i temizliyoruz. Eşittir. Bu şekilde. Tamam. Şu an her şey çalışıyor büyük ihtimalle. Yazıyorum. Peçete. Kontrol ettim. Kalem. Kontrol ettim. Pas dedim. Bu yine peçete geldi. Puanınız 15 dedi. Tamam dedim. Başlaya bastım. Bilgisayar. Şu puanı ve şu yazıyı da tekrardan benim sıfırlamam gerekiyor. Label 1.text'imiz bizim puanımızı tutuyordu. Eşittir puan olsun yine. Label 2.text de bizim sayacımızı tutuyordu. Eşittir sayaç olsun. Nokta text eşittir sayaç. Ops. Şöyle. Tamamdır. Son olarak buraya nasıl bir ekleme yapabiliriz? Enter'a basarsak ya da şey ya kelime doğruysa, doğru yazdıysak kelimeyi direkt atlasın yani biz kontrol ete basmadan. Onu nasıl yapacağız? Şimdi şurada bakın bir properties var, bir de events var. Events bizim olaylarımız demek. Yani text box'ıma tıkladım. Geldim buraya, events'ta text change diyor. Yani her bir harf değişiminde bu metin kutusunda herhangi bir değişiklik olduğunda eğer bizim şu bu kontrol butonumuz vardı ya, Onu direkt alıyorum. Her bir değişiklik olduğunda sanki kontrol butonuna basmışız gibi. Ama şu puan azaltmayı siliyorum. Eğer seçilen bizim text box'ımız text box 1'deki eşit olursa direkt otomatik ben şeye basmadan değiştirsin. Hemen yapalım. Bak şimdi kalem diyorum. Geçti. Bu neydi? Televizyon. Televizyon diyorum. Hop, otomatik geçiyor. Ben basmıyorum. Bilgisayar yazıyorum. Geçti. Bak, puanınız 30 diye de gösterdi. Başlaya bastım. Bunlar niye sıfırlanmadı onu anlayamadım ben. Şu neydi? Puan text'i. Label 3. Başlaya basıyorum. Ha, label 3 puandı bizim. Label 1 değildi. Özür dilerim. Şu an her şey çalışıyor. Kalem yazıyorum. İşte peçete yazıyorum. Yine peçete geldi. Bu ne? Elma. Tamam dedim. Başlaya bastım. Gördüğünüz gibi her şey temizlendi. Düzeldi. Projemiz bu kadardı. Kusura bakmayın, biraz uzattım galiba. 26 dakika. Yani izler misiniz bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorunuz olursa sorabilirsiniz. Bu kodları da GitHub'da paylaşacağım. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.